Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap yapıyoruz. Soru cevap nasıl arkadaşlar? Ben Facebook'tan bir durum attım ve bana sorulan sorular, yani sorulan sorular derken en çok yani seçtiklerim arasından aldığım soruları burada cevaplandıracağız arkadaşlar. Daha fazla için like atmayı unutmayın çünkü bu seri neredeyse tam ilk 1000 abonede gelmişti. Şu an neredeyse 521 abone falanız. Daha geçtik hatta. O yüzden arkadaşlar bu video tam 10.000 like bekliyorum. Beni kırmazsınız umarım gelir. Hem sınav haftası, bu videoya like atanlar inşallah sınavlardan yüksek not alır. Evet arkadaşlar, ilk soruyla başlamak istiyorum. Bayağı bir soru var. 15-10 tane falan bir soru seçtim. İlk soru Metin Acar'dan gelmiş. İleride araba almayı düşünüyor musun? Biliyorsunuz ki arkadaşlar bugün benim telefonuma mesaj geldi. Hatta telefonumu göstereyim de neyse boş verin, numarası falan gözükür. Ehliyet sınavını kazandınız, yani Sayın Kurçen'in tebrikler, başarılı oldunuz falan diye. Direksiyon sınavını kazandım. O yüzden ehliyeti bir haftaya veya 2 hafta sonra elimde olma durumu var. Araba almayı düşünüyorum tabii ki bu yıl veya bir dahaki, yani bu yıl içinde araba almayı düşünüyorum. Üniversiteye gidiyor musun? Üniversiteye gidecek misin? Gitmeyeceksen sen askere gidecek kanalın ne olacak? Bu sene üniversiteye hazırlanıyorum. Üniversiteye gideceğim tabii ki. Askere gideceğim ama evet, kanalımın ne olacak hakkında benim de hiçbir bilgim yok. Ondan ben de çok korkuyorum. Kanalım askere gittikten sonra boş kalacak. Yani üniversiteye gidersem 5 ay, gitmezsem 15 ay gibi bir süre boş kalacak askere gidince. Onun hakkında bir düşüncem yok arkadaşlar. O kadar. Buralara kadar ulaşacağın aklına gelmiş miydi? Şu anda mutlu musun halinden? Halimden şu an tabii ki mutluyum. Buralara kadar ulaşacağım aklıma hayır hiç gelmemişti. Çünkü neden gelmemişti? Baştan başlayan bir insan şu an 500 bin abone olacağını asla tahmin edemez arkadaşlar. Şans mı diyeyim veya sizlerin sayesinde oldu. Tabii sizlerin sayesinde oldu ama şans da var, azıcık şans da var bence. Çünkü binlerce kanal var, YouTube kanalı var ve ne bileyim, sevildik. Teşekkür ederim, ben de sizi seviyorum. Yani abi bu konularda diyecek bir şey bulamıyorum ben ya. Neyse diğer konuya geçelim. Kendinde bulduğun en güzel özellik nedir? Sanırım ölümsüz olmam arkadaşlar. Yaklaşık 18 yıldır ölmüyorum. Sena Sungur Tekin sormuş bunda. Sanırım ölümsüz olmam. YouTube'a başlamadan önce neyle ilgileniyordun? Yani hobin var mıydı? Bir de Furkan abiyle nasıl tanıştınız? Şimdi arkadaşlar YouTube'a başlamadan önce neyle ilgileniyordum? Ben futbolla ilgileniyordum. Böyle ne bileyim Gençler Birliği'nin altyapısına falan gidiyordum. Yani altta daha lisanslı değildim ama futbolcu olmaya adımlıydım. Hatta Seçkin Spor adlı bir spor kulübünde lisansım falan çıkmıştı. Sonra ne oldu ne oldu, biraz kilo almaya başladım. Yemek yemeye başladım bayağı. Koşamadım, moşamadım, bir şey oldu. Futbolu bıraktım. Sonra YouTube'a başladım. Evde yani otururken bir şey yapmak zorunda kalacağımı hissettim ve YouTube'a başladım arkadaşlar. O yüzden yavaş yavaş asosyalliğe <laughs> doğru gidiyor bazen ama sorun yok. Daha iyi, ben şu an daha mutluyum. Öyle arkadaşlar. Daha deminki soruyu cevaplandırmayı unuttum arkadaşlar. Furkan abiyle nasıl tanıştın? Zaten şu anki soruda da Furkan Yaman'la nasıl tanıştım var. Furkan'la nasıl tanıştım arkadaşlar? Ben bir takımın kurucusu, pardon, takımın sahibiydim yani sahip temsilcisiydim arkadaşlar. Furkan da o takıma katılmak istiyordu ve ben de Furkan'ı almıştım arkadaşlar oraya. Demiştim ki çok kalitesin, çok başarılısın falan demiştim, almıştım. Sonra beraber aldıktan sonra Skyblock serisine başladık, şey serisine başladık. Yani bir buçuk yıl falan oldu.
Öyle. GameX'e gelecek misin? Geleceksen Burak'a da Furkan'la Ümidi de kısacası ekipte gelecekmiş. Şimdi GameX'e ben geliyorum. Furkan geliyor ve Burak da geliyor ama Ümit abiden haberim yok, sorarım ona da. GameX'e geleceğim arkadaşlar. Bazma Video standında olacağım. Bazma Video standında hep beraber bir gün geçir. Uçan bir şey var abi. O ne neyse arkadaşlar. Bazma Video standında olacağım. Furkan da kendi partnerinin standında olacak. Burak ise nerede olacaktı? 3 tane standların nerede olacağını bilmiyorum. Neyse yakında zaten bilgiler verilir. YouTube'da daha ne kadar ilerlemeyi düşünüyorsun ve hedefin ne? Arkadaşlar YouTube'da benim ne kadar ilerlemeyi düşündüğüm hakkında bilgi size vermiştim ve bir daha vermek istiyorum. 500 bin aboneydi ama şu anda 1 milyon abone arkadaşlar. Tabii ki çok zor bir rakam. Yani nasıl düşünüyorum ben 500 bin aboneyi 3 yılda oldum. 1 milyon aboneyi de 3 yılda olacak halim yok. Çünkü temel attık bir kere ve yavaş yavaş o kendi kendine gidiyor, bir şekilde ilerliyor. Bu arada abone alışımız az olsa bile ben toparlayacağıma inanıyorum ve siz de inanıyorsunuzdur. Her videomu izleyen bir kitle olduğu sürece, beni seven bir kitle olduğu sürece sıkıntı yok. Çünkü Instagram'da, Facebook'ta gerçekten sevildiğimi hissediyorum arkadaşlar. Cidden ego falan değil. Yani çok güzel bir duygu. Hepinizi çok seviyorum gerçekten. Yani YouTube'da aktiflik düşüyor, Facebook'ta artıyor mesela. Ben ona seviniyorum mesela. İyi unutulmamışız sen diyorum. Öyle arkadaşlar. YouTube'da ilerliyoruz şu anlık. Gereksiz Oda ismi bulan arkadaşın aranı nasıl ve senin hakkında ne düşünüyor? Bizim aramız arkadaşlar çok iyi değildi. Çok da iyi değil. Çok da iyi de değildi. Çok çok da iyiydi. Yok çok da iyi. Lan diye <laughs> anladınız siz onu. Ya arkadaşlar şimdi ben bu arkadaş bayağı bir YGS'ye falan çalışıyordu. Zaten şu anda iyi bir üniversitede olduğunu düşünüyorum. Çok çalışkandı. Ben demiştim ki ona gel ortak olalım demiştim. Yok demişti arkadaşlar bakın. Ondan aldığım isim ama gel ortak olalım. Hatta ortak olalım dediğimde 100 bin aboneydim. Hatta 400 bin 300 bin abonede falan bile ortak olalım dedim. Hak yemek <laughs> istemiyorum yani ismini ben ondan direkt aldım diye. Ortak olalım dedim. Yok dedi, kabul etmedi. Yani sonra yani kabul etmeyince ortak alamadım. Ve şu an zaten konuşmuyoruz. <laughs> Benim hakkımda ne düşünüyorum bilmiyorum. Ağzından şey çıktı dedim, biliyorum, özür dilerim. Öyle arkadaşlar öyle. Buna cevap yok ya. Ortak alma teklifi gönderdim, kabul etmedi. Yani şu an kanalda iki ortak bile olabilirdi. Bu işe başlamak nasıl aklına geldi? Bu işe başlamak arkadaşlar nasıl aklıma geldi hemen size söyleyeyim. Nasıl geldi? Daha demin yani 18 Mart Çanakkale Şehitliği'nin anısına bizim okulda şeyimiz vardı, sunumumuz vardı ve bizi konferans salonuna indiriyorlardı. Konferans salonunda arkadaş dedi ki yani orada sunum başlamadan önce sohbet ediyorduk. Gereksiz Oda adında bir kanal açacağım dedi. Ben de gittim hemen yani 3 yıl önce arkadaşlar neyin ne olacak şu an böyle olacağım bilseydim mesela bu ismi almazdım mesela o zamanlar. Gittim o kanal ismini aldım ben açtım, sonra o da başka kanal açtı kendine falan. Garip bir şey ağzımdan ne şey çıkıyor öyle garip bir şeyler oldu arkadaşlar. Nasıl aklıma geldi? Futbolu bıraktım. Daha demin anlattım ya, bu sorunun içinde bu sorunun cevabı var. Daha demin anlattıklarımın içinde. Üniversitede hangi bölüm okumak istiyorsun? Cevaplarsan sevinirim. Arkadaşlar benim üniversitede okumak istediğim bölüm radyo, televizyon. Neden diye sorarsanız ben gerçekten dizilerde falan yani arka planda olsa bile çok oynamayı istiyorum.
Ne bileyim, dizilerde bir radyo sunucusu da olmak isterim. Yani ben radyo televizyon bölümü tam bana göre diye düşündüğüm için konservatuvar da olabilir ama radyo televizyon arkadaşlar. Hatta aynı diye biliyorum tam yani fazla bilmiyorum ben o işleri. Radyo televizyon bölümünü okumak istiyorum. Candan Özel sormuş. YouTube'u hiç bırakmayı düşündün mü? Bu arada seviliyorsun abi. Ya YouTube'u bırakmayı tabii ki düşündüm. Çünkü eskiden bayağı bir baskı vardı ailem tarafından. Gece 11'den sonra bilgisayar oynayamıyordum ve video yetiştirmek benim için o kadar zor oluyordu ki Burak, Hakan <clears throat> falan biliyor. Video çekeyim zor zor zar zor çekiyorum. Çünkü sabahın 7'sinde okula gidiyordum. Akşam <clears throat> 6'da falan evde, 7'de 6'da evdeydim. 8-9'a kadar üstümde şimdi ders, yemek falan diye düşünürsek 10 ile 11 2 saat kalıyor. Renderlayıp uploadlamak, şey yapmak, video çekmek, bizim tayfayı toplamak gerçekten çok zordu. O zamanlar bir bunalımdaydım, bırakma isteği falan duydum. Sonra izlenmeler düştü falan, bırakma isteği duydum ama hatta kanalı satmayı bile düşündüm ya, çok eskiden yani, çok eskiden. Şimdi biraz aptalca geldi bana, o dediğim şey birazcık aptalca geldi ama şu anlık mutluyum arkadaşlar. İnşallah daha mutlu oluruz beraber. Evet arkadaşlar, sorularımız bitmiş. Umarım videoyu izlerken hiç videoyu sarmadan, ileri sarmadan ve buraya kadar sonuna kadar izlemişsinizdir. Gerçekten buraya kadar izlediyseniz yoruma portakal yazın bakalım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmazsak çok sevinirim. Dediğim gibi like atan inşallah sınavlarından çok yüksek yerler istediği notu alır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.